Hemen akabinde sarı ışık yanar. Bir müddet beraber, kısa bir müddet beraber yanarlar. Bu da yeşilin yanmasına, yani geçişe hazırlanmayı bize bildirir. Daha sonra ikisi birden söner ve yeşil ışığımız yanar. Bu da geç anlamındadır. Daha sonra sarı ışık yeşilden sonra tek başına yanar. Bu kırmızının yanacağını gösterir. İmtihan ifadesiyle daha çok söyleyeyim. Kırmızı yanacaktır. Duramayacak kadar, yani geçişe hazırlanılır, durmaya hazırlanılır. Duramayacak kadar hızlıysa geçilir. Şuraya kadar bir tekrarlayalım. Kırmızı ışık dur. Kırmızıyla birlikte yanan sarı ışık geçmeye hazırlan. Yeşilden sonra yanan sarı ışık durmaya hazırlan. Ancak duramayacak kadar yaklaşmışsak, hızlıysak geçişimizi tamamlarız. Bir de ışıklı oklar vardır. Işıklı oklar dönülecek yöne göre gidecek araçların ışıklı okun yeşil yanmasını beklemelerini bildirir. Arkadaşlar bir de geceliğin belirli saatten sonra yanan kırmızı ışık vardır. Fasılalı yanan, aralıklarla yanan kırmızı ışık vardır. Bu dur levhasıyla eş anlamlıdır. Böyle bir durumda, böyle bir ışıkla karşılaştığımız zaman önce dururuz, yolu kontrol ederiz ve dikkatlice geçeriz. Belirli saatlerden sonra yanan sarı ışık vardır. Fasılalı yanıp sönen sarı ışık vardır. Bu ışıkla karşılaştığımız zaman bu da yol ver levhasıyla eş anlamlıdır. Bu yolu yavaş ve dikkatli geçeriz. Bir de ışıklı cihazlarda bizim yazılı ve sesli ışık diye tabir ettiğimiz cihazlar vardır. Onlar yayaların, araçların hareketine göre yayaların hareketini düzenler ve yayalara hitap eder. Örnek olarak genelde bir butonla çalışır. Yayalar gelir, araç trafiğine göre bu butona basarlar ve karşıya geçerler. Daha sonra tekrar ışık değişerek araçlar yollarına devam ederler. Yazılı ve sesli ışıklar araç trafiğine göre yayaların hareketini düzenler ve yayalara hitap eder. Trafik levhaları. Trafik levhaları değerli arkadaşlar, trafik tehlike uyarı işaretleri, trafik tanzim işaretleri, trafik bilgi grubu işaret levhaları, otoyol levhaları ve duraklama ve park etme levhaları şekliyle gruplara ayrılıyor. Biz ilk önce trafik tehlike uyarı işaret levhalarını inceleyeceğiz beraber. Bir sürücünün çok net bilmesi gereken levhalar, trafik tehlike uyarı işaret levhaları.
Genelinde yapacağımız ortak bir hareket hızımızı azaltmak, geçme dönme yasağına uymak şeklindedir. Teker teker inceleyelim. Sağa tehlikeli viraj olduğunu gösteriyor. Hızımızı azaltacağız ve geçme dönme yasağına riayet edeceğiz. Sola tehlikeli viraj, yine hızımızı azaltıyoruz. Geçme dönme yasağına uyuyoruz. Yani araç sollamıyoruz başka bir ifadeyle. İlki sola olmak üzere devamlı dönemeçli bir yol kesimine geldiğimizi bildiren levhamız. İlki sağa olmak üzere devamlı dönemeçli bir yol kesimine geldiğimizi bildiriyor gene bu levhamızda. İkisinde de diğer viraj levhalarındaki gibi hızımızı azaltıyor, geçme dönme yasağına riayet ediyoruz. Tehlikeli eğim iniş, tehlikeli eğim çıkış. Tehlikeli eğim vites küçültmeyi gerektiren eğimlere verilen isim. Tehlikeli eğim iniş ve tehlikeli eğim çıkışta birbiriyle karşılaşan sürücüler, çıkış yapan araç sürücüsü iniş yapan araç sürücüsüne göre öncelik hakkına sahiptir. Yani iniş yapan sürücüler çıkış yapan araç sürücülerine yol vermek, gerekiyorsa yan yana geçmeleri mümkün değil veya güç ise gerekiyorsa iniş yapan araç sürücüsü geriye gider, varsa sığınma cebine girer. Yine bu işaret levhalarımızı gördükten sonra uygun bir viteste bu platformu geçmiş oluyoruz. Her iki taraftan daralan kaplama, soldan daralan kaplama, sağdan daralan kaplama. Her iki taraftan daralan kaplamada dar taraftan gelen araç sürücülerine geçiş kolaylığı sağlıyoruz. Yine geçme dönme yasağına riayet ediyoruz ve hızımızı azaltıyoruz. Diğer daralan kaplamalarda da aynı şeyi yapıp bu bölümü geçmiş oluyoruz. Açılan köprü, bunlarla alakalı bir yorum yapmaya gerek yok. İleride açılan bir köprü var. Ona göre trafik durumunu ayarlamış oluyoruz. İlerisi göl su birikintisiyle bitmiş olabilecek bir yol kesimine geldiğimizi gösteriyor. Özellikle bilmediğimiz yol kesimlerinde bu işaret levhasını gördüğümüzde hemen gerekiyorsa bölgeyi tanımak açısından aracımızı uygun bir yerde durdurup yolu kontrol etmemiz gerekiyor. Kasisli yol, tümsek, kasis gibi yolun bozuk bir satıhla oluştuğunu gösteren levhamız. Hızımızı azaltıyoruz aracımıza herhangi bir zarar gelmesin diye direksiyon hakimiyetini daha net sağlamaya çalışıyoruz. Kasisli köprü yaklaşımı kasisli yolla birbirinden çok farklı değil yapacağımız hareketler. Hızımızı azaltıp kasisli köprü yaklaşımında olduğumuzu biliyoruz.
Kaygan yol. Yağış sebebinden kaynaklanabilir, yol platformu sebebinden kaynaklanabilir. İşte kardan, donmadan herhangi bir şekilde yol sathının kaygan olduğunu ifade eden levhamız. Altında genelde bazen panel levha dediğimiz levhalar vardır. Bunlar niçin yolun kaygan olduğunu bizlere anlatır. Bu tip yol kesimlerine yaklaştığımız zaman hızımızı yine azaltmak zorundayız. Ani direksiyon, sert şekilde fren yapmaktan kaçınmalıyız. Öndeki araçla takip mesafemizi uzatmalıyız. Takip mesafesinin tanımıyla alakalı ilerleyen dakikalarda bölümümüz var. Bu bölümde daha net bir şekilde size takip mesafesinden bahsedeceğim. Burada kısaca şunu söyleyebilirim. Hızımızın yarısı kadar metre cinsinden, yani 90 kilometre giden bir araç öndeki aracı 45 metreden takip etmesi gerekiyor.